Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Yanımda birisi var. Adı neydi?
Salınay.
Tolunay mı? Dolunay mı? Tolunay.
Salınay.
Tamam. Yanımızda Tolunay var. Minecraft çekiyoruz. Dur ben biraz yakından.
Abi kapı var orada.
Efendim. Hadi git kapıya doğru. Evet arkadaşlar, video çekiyoruz.
Aa, köy var. Köy buldum ben abi.
Hani nerede?
Ne oldu?
Dur bakalım. Galiba köy var harbiden orada.
Evet.
O mağara.
Mağara.
Mağara buldum bir yerde. Kenarlarda. Çarpıya bas, zıpla. Çarpıya bas. Çarpı çarpı. O en alttakine. Hayır, en alttaki. Ya, bir dakika. Bak şimdi buna böyle yaparken çarpıya basacaksın. Yönünü ayarla. Arkadaşlar bir dakika, devam ediyoruz.
Aa, hayvan var orada.
Aa eşek. Akşam olacak. Hadi evimize gidelim. Eve götüreyim mi seni? Ha? Eve götüreyim mi? Tolunay. Eve götüreyim mi? Ne? Bir eşek buldun. Atlar ve eşekler, tamam. Hadi evimize gidelim çabuk.
Köyü buldum. Köy.
Köy değil burası. Kule.
Kule. Kule. Kule.
Akşam olunca bak artık sen şu an benim elim dolu, tamam mı? Artık zombi çıkarsa sen öldür. Bunu üstüne gelerek buna basacaksın. Bir bak. Elime bak, elime. Şuraya. Bir göstereyim bak elime. Şuraya basacaksın. Buna basılı tutacağım. Bir zombi gelirse. Ben şöyle çekeyim. Şöyle daha yakından. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. PlayStation 3'te ama. Hadi buradan çıkalım. Tolunay.
Abi orada kapı var.
Efendim. Evet.
Be.
Kapıyı kıralım mı?
E, e. Ben.
Belki içinden bir şey çıkar.
He.
İçine bak bakayım. Hiçbir şey yok.
Gidelim mi artık? Sabah olacak. Zombiler gelecek, tamam.
Evet, seni eve götüreyim mi?
Evet.